Merhaba arkadaşlar. Ee, yine ikinci dersimize kaldığımız yerden başlıyoruz. Bir önceki dersimizde gör-, ön görünüşümüzü çizmeye başlamıştık. Duvarlarımızı, yukarıdan saçağımızı ve terasımızı oluşturmuştuk. Şimdi terasımızın önünde iki tane basamağımız vardı. Şuradaki iki basamağı çizelim. Yine Construction Line'a giriyorum ve Enter deyip sonsuz çizgimi dikey olarak getiriyorum ve basamağımızın beton çizgisinden kenarlarını aşağıya taşıyoruz. Evet, şurada iki tane basamağımız olacak. Yine toprak çizgisinin altına devam eden çizgilerimizi trimle koparıyoruz. Burada bizim rıht yüksekliğimiz, yani basamak yüksekliğimiz on yedi santimdir. Su basmanımız elli bir olduğundan dolayı üç basamağımız var. Dolayısıyla rıht yüksekliğimiz, yani basamak yüksekliğimiz bizim on yedi santim oluyor. Şimdi offset'e girip on yedi santim toprak çizgimizi yukarıya doğru atıyoruz. Trim'le de şu kenarlardan devam eden fazla uzantıları koparıyoruz. Buradan da yine trimle yukarıya devam eden fazla uzantıları koparıyoruz. Aynı şekilde yine trimle şuradaki fazlalıkları da koparıyoruz. Evet, şurada iki tane basamağımız var. Bunlar yine mermersiz halidir. Buna yine offset'i kullanarak iki buçuk santim esas beton çizgimizin iki buçuk santim üzerine, iki buçuk santim aşağısına, yukarısına ve aşağısına iki buçuk santim mermer çizgisi atıp mermerimizi oluşturuyoruz. Yine offset'e girip kenarlardan da beşer santim atıyoruz. Burada olduğu gibi buradaki basamakların da beşer santim dışarıya doğru atılıyor mermerleri. Şimdi fillet'e giriyorum, e, extend'e giriyorum ve şu çizgileri dışarıya doğru uzatıyorum.
Aynı şekilde bu taraftan da extend'le şu mermer çizgilerini dışarıya doğru beş santim uzatıyorum. Trim'e girerek de şu araları trimliyorum. Buradan da fillet'le şu köşeleri fillet yapıp birleştiriyorum. Şimdi yine trim'e giriyorum ve şuradaki fazla çizgileri trimle koparıyorum. Evet, bu şekilde iki adet basamağımızı da çizmiş bulunuyoruz. Şu ortadaki çizgiler bizim esas beton çizgimiz olduğu için ve gözükmediği için, mermerin altında kaldığı için nokta nokta ve ince layer'la, kalem kalınlığı ince olan layer'la gösteriyoruz demiştik. Bunu da Match Properties komutuyla önce şunu seçerek daha sonra da bunların üzerine tıklayarak değiştiriyoruz. Evet, basamaklarımızı tamamladık. Terasımızı zaten bir önceki dersimizde çizmiştik. Şimdi gelelim, burada bir tane ana giriş kapımız vardı. Gördüğünüz gibi plandan da bakıyoruz. Şuradaki kapıyı çizeceğiz. Yine giriyorum Construction Line'a ve Enter diyorum ve sonsuz çizgimi dikey olarak getiriyorum. Şöyle yaklaşarak sıvadan sıvaya seçerek kapı kenarlarını aşağıya taşıyorum. Evet. Şimdi buradan trim'e girip şu mermer çizgisinden aşağıya devam eden çizgileri trimle koparıyorum. Şöyle bunları kopardım. Bunu da artık Erase'la siliyorum.
Evet, şimdi kapı yüksekliğimiz iki yüz yirmi santimdir. Biliyorsunuz standart. Offset'e giriyorum. iki yüz yirmi yazıp şuradaki beton çizgisini iki yüz yirmi santim yukarıya offsetliyorum. Bunu yaptıktan sonra da filletle köşelerini şu şekilde oluşturuyorum. Ve yine Match Properties'i kullanarak şunu da aynı şekilde değiştiriyorum. Şimdi bu bizim kapımızın dış çizgileri. Bir de kapımızın kasası mevcuttur. Bildiğiniz gibi o da beş santim kalınlığında. Yine offset'e girip beş santim kapımızı içeriye doğru offsetliyoruz. Ve şu köşeleri de filletle filletliyoruz. Evet, kasam, kapımızın kasasını da oluşturduk. Şimdi bakıyoruz. Buradan kapımızın açılış yönüne bakıyoruz. Kapımızı kapattığımız zaman şu şekilde kapımızın kapı kolu sol tarafta oluyor. O zaman iniyorum aşağıya ve kapıma bir tane kapı kolu çizeceğim. Kapı kolunu çizmek için circle komutunu kullanıyorum. Yaklaşıyorum. Midpoint'inden tutuyorum. Yani tam kapının orta noktası. Tuttum midpoint'ten. Şöyle göz kararı bir circle'la daire çiziyorum. Daha sonra bunu move'la şöyle tutarak tekrar yapayım bunu. Move'la tutup içeriye doğru bunu kaydırıyorum. Sanırım biraz küçük oldu. Bunu offset'le beş santim dışarıya offsetleyin. Bu da çok fazla geldi. O zaman şöyle yapalım. Offset'e girdik. iki santim bunu dışarıya doğru attık. Bunu da siliyoruz. Move'la da bunu biraz şuradan tutup içeriye kaydırdık. Evet, kapı kolumuzu da çizdik. Şimdi line'la şöyle buradan da midpoint'ini tutarak Bir de şurayı tutarak kapımızın açılış yönünü gösteriyoruz. Kapımızın açılış yönünü gösterirken de çizgimizin nokta nokta olması gerekir. Şuradan çizgimizi nokta nokta olarak değiştiriyoruz. Evet, şu an ben bütün çizgilerimi tek layer'la, döşemeler, döşeme hizaları hariç diğer bütün çizgilerim tek layer, yani duvar layer'la yapılmıştır. En son çizimim bittikten sonra e, kalem kalınlıklarını değiştireceğim. Önde olanı daha koyu, geride olanı daha açık, daha ince kalem kalınlığıyla değiştireceğiz. Evet, kapımızı da bitirdik. Şimdi bakıyoruz. Zemin katımızda başka herhangi bir şeyimiz yok. Tamamladık. Üst kata geliyoruz. Şuradan bakalım. Üst katta gördüğünüz gibi herhangi bir kapı veya pencere mevcut değil. Ee, herhangi bir kapı veya pencere olmadığı için üst katta herhangi bir şey çizmemize gerek yok. Eğer herhangi bir kapı veya pencere olsaydı kapı ile birinci katı da dışarıya alıp onu da yine aynı şekilde zemin katı çizerken yaptığımız gibi iz düşüm çizgileriyle taşıyarak üst kattaki kapı ve pencereleri de çizecektik. Evet, şimdi gelelim buradaki bu beton çizgilerini, döşeme hizalarını gösteren e, çizgileri boydan boya göstermemize gerek yoktur. Bunları break komutunu kullanarak koparabiliriz. Şöyle koparıyoruz bunları. Yine aynı şekilde bunları da break komutunu kullanarak koparıyoruz. Geldik aşağıya. Bunu da aynı şekilde break, break komutunu kullanarak şöyle koparıyoruz. Dediğim gibi bunları boydan boya göstermemize gerek yok. Bu şekilde yer yer göstermemiz yeterlidir. Evet, şimdi gelelim Tonlamamızı, kalem kalınlıklarını oluşturalım. Ee, ve dersimizi bitirelim. Bir sonraki dersimizde de kodlandırmalarımızı ve geriye kalan diğer eksik kısımları tamamlayalım. Ee, şimdi en önde ve e, en koyu çizgimiz bizim toprak çizgimizi. Zaten her zaman koyu, en kalın layer'la gösteriyoruz. Bizim en kalın layer'ımız sıfır altı olan kolon layer'ıdır. Kalem kalınlığı sıfır altı en kalın layer'ımızdır. Dolayısıyla toprak çizgimizi en kalın layer'la gösteriyoruz. Daha sonra en önde olan basamaklarımız geliyor. Daha sonra terasımız geliyor. Sonra da duvarımız geliyor. Dolayısıyla burada kalem kalınlıklarını sırasıyla en koyu, en kalın kalem kalınlığından başlayarak geriye doğru gideceğiz. En önde dediğimiz gibi bu iki basamak olduğu için bunları da aynı şekilde en kalın kalem kalınlığı olan şu yeşil çizgiyle Match Properties'i kullanarak bunları da aynı şekilde değiştiriyoruz. Evet, bir sonuna gelen bir geride basamaklardan sonra şu terasımız geliyor. sıfır altı kalem kalınlığından sonra gelen daha ince olan kalem kalınlığımız sıfır beştir. O da sarı olarak kullandığımız şu duvar layer'ıdır. Bunu da sıfır beş sarı olarak bırakalım bunu. Bir sonraki kalem kalınlığımız duvarımız geliyor. Bunu da üç ile gösterelim. Bakıyoruz layer'lara. Buradan tıkladığımız zaman layer'larımızın detaylı şekilde dökümünü görebiliriz. Bakın burada kalem kalınlıkları gösteriyor. sıfır üç olan kalem kalınlıklarından herhangi birini seçebiliriz. Ben şunu seçiyorum. Geliyorum buradan. Şu sıfır üç olan kalem kalınlığını seçtim ve Match Properties'i kullanarak da diğerlerini de aynı şekilde değiştiriyorum.
Evet. Gelelim kapımıza. Kapımız sıfır iki kalem kalın, kalem kalınlığında olması lazım. sıfır ikimiz de şu kapen layer'ıdır. Onu da hemen şöyle seçip şuradan sıfır iki olan kalem kalınlığı sıfır iki olan kapen layer'ımızla değiştirdik. Aynı şekilde şunları da değiştiriyoruz sıfır iki ile ve dediğim gibi şu çizgiler düz çizgi değil de nokta nokta olması gerektiği için bunları da nokta nokta olarak değiştiriyorum. Ve bu şekilde sonuçlandırıyorum. Ee, bir sonraki dersimizde de geriye kalan eksiklerimizi tamamlayacağız. Şimdilik bugünkü dersimizi de burada sonuçlandıralım. Hepinize iyi günler diliyorum.